Olur ya gün gelir ölürsem eğer. Ayrılma ilk gece kal mezarımda. Yar senin uğrunda ölmeyi değer, ağıtlar yak ağla, gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini. İstemem ben sensiz gül mezarım. Ben ölünce karaları bağlarsın, feryat eder can evini dağlarsın. Balam bayramda ziyaret eder ağlarsın. Olur gözyaşların sel mezarım. Hak'tan gayrısından ben af istemem. Cevher tanımayan sarraf istemem. Matem tutma ya siyah çarşaf istemem. Giy beyaz gelinlik, gül mezarım. Yeter Eminoğlu bir yüzün gülsün, bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun. Bir Fatiha oku, sal mezarım.